Zehra uyan.
Ne var? Ne oluyor be?
Yırttık.
Ne yırttığı be? Hiçbir şey yırttırmam ben adama.
Öyle yırtma değil sevgilim. Biz yırtıyoruz, kurtuluyoruz, sıyrılıyoruz bu taksitli yaşamdan. Paralarla kucaklaşıyoruz, dolar olarak.
Neler saçmalıyorsun yine sen?
Barcelona bu. Dolar ödeyecek tabii. Bu yıl futbolcular transferde kaçar para aldı biliyor musun sen?
Ne diyorsun sen Şakir?
Ferruh diyorum Ferruh. Artık ona dolar gözüyle bakabilirsin. Ona yarın kramponlu ayakkabı ve bir top alıyorum. Hemen başlıyor çalışmaya. Kondisyon çok önemli. Gelecek yıl Galatasaray Genç'te Bak Genç Milli askere gider ordu takımının gol makinası. Asker dönüşü Şak Bul Spor, Bun Ankara Gücü. Sonunda Fener ve milli forma milli goller. Tabi Avrupa'nın da dikkatini çekiyor çocuk. Şak Barcelona derken Juventus ve Ajax, sonunda da Milan.
Şakir, iyi misin?
Kal bu gece, kal bu gece, atılacak çok gol var bu gece.
Sünnet olacak.
Bu yıllarda olur.
Ben sünnet falan olmam.
Sünnet olunan diye bir şey yok oğlum. Herkes alıyor.
Herkes manyak.
Hemen olacak değil zaten canım. Büyüyünce olacak.
Eşek kadar adam oldu. Daha ne büyüyecek? Geç bile kaldı sünnet.
Ben sünnet olmam.
Annen gazeteden okudu. Modern, acımasız, kanamasız yapıyorlarmış.
Acımasızsa sen ol.
Ferruhcuğum, eskisi gibi usturayla kesmiyorlarmış. Makineleri varmış, o makineye ip bağlayıp o ipe de elektrik veriyorlarmış.
Hem elektrik veriyorlar hem acımıyor öyle mi? Sen uçmuşsun anne.
Acımasına acır tabi de.
Tamam, biz babamla aynı fikirdeyiz. Sünnet falan yok.
Şakir sen sus, yemeğini ye.
Tamam yavrucuğum, yalnız biraz acır. Çük bu.
Şakir sus dedim sana, delirtme beni.
Öf lan! Sıktı bu akşam yemeği briefingleri. Her akşam yemeğinde yepyeni bir masraf kapısı aralanıyor. Yemeği bana zehir ettiniz lan. Sünnet dediği şey dünyanın masrafı.
Babam çok haklı. Sünnet çok pahalı, biz yaptıramayız.
Tanıdık bir sünnetçi bulunur, evde yapılır. Hemen yapılması şart. Eşek kadar adam oldu.
Aslında anneannem de haklı. Ben büyüdüm. Eşek kadar adam oldum. Bu yaştan sonra sünnet falan olmaz.
Bu da bir fikir.
Şakir sus, Ferruh sus, anne sus. Benim konuştuğum mu var canım? Söze karıştığım mı var? İstemiyorsanız annemin evine giderim. Saçmalama anne. Senin annen öleli otuz yıl oldu.
Olsun.
Bu akşam geç oldu artık anne. Yarın sabah ezan vakti gidersin.
Şakir sen ne demek istiyorsun?
Şey demek istedim.
Ne?
Hayatım ayrılık olmasaydı ama laf ağzımdan mecazi karamürsel biçimde çıktı. Bizi bırakıp nerelere gidiyorsun anne?
Çevir lafı yanmasın. Yarın gidip iş yerinden avans istiyorsun, sünneti yapıyoruz. Sünnetin yastığının altına biriken paralarla bir süre rahat ediyoruz.
Yok ya, ben sizin sermayeniz miyim? Siz biraz rahat edin diye niye ben oramı buramı kestiriyorum? İsterseniz kolu bacağı da kestireyim de siz daha da rahat edin.
Pazar günü olması şart. Atla gezilecek, hamama gidilecek.
Ayasofya gezecek mi?
Ferruh'un sünnetiyle köşeye dönebiliriz Şakir.
Yavrucuğum bizim sünnet yastığımızın altına milyar koyacak yakınımız olsa gider kendinden üç beş kuruş borç isteriz, olur biter. Çocuğun sünnetini bir gelir kapısı olarak görmen çok yanlış. Planın çok anlamsız.
Babam çok haklı.
Çok konuşmayın. Ferruh'un sünnetine en zenginleri çağıracağız.
Tabii Sabancı'yı çağırırız, Rahmi Koç amcasını çağırırız, Lerzan Mutlu çağırmasak da gelir. Lan başka unuttuğumuz hali dostumuz var mı? Tamam lan siz de gelin. Vallahi sünnet çok büyük bir iş. Yarın Ferruh sünnet oluyor. Bakıyoruz çok kazançlı. Akşamüstü hemen ben yatıyorum bıçağın altına. İkinci sünnetimi oluyorum. Ertesi gece zenginiz. Kutlarım seni karıcığım. Hadi iyi geceler.
Zihni benim paramı da ver da.
Gazetedeki ilan çok kötü çıkmış. Dünyanın parasını veriyoruz. Tutup gazete ilanlarının arasına koyuyorlar. Yahu millet beni türkücü sanıyor. Koymayın oraya diyorum. E dinletemiyorum. Üstüne üstelik e bir de zihnini zesini yamuk yapmışlar. Dünyanın parasını veriyorum ben buna kardeşim ya.
Bir de benim paramı ver be, bir de benim paramı ver.
Ne parası Suavi?
Zihni altı yıldır bana bunu yapıyorsun, hep böyle yapıyorsun. İnsaf acı bana da acı be.
Ayrılalım Suavi.
Tamam, tamam işte paramı ver, derhal ayrılalım.
Yahu senin benden alacağın yok ki Suavi. Kimsenin de hokkabaz istediği yok. O eski sünnetlerdeymiş. Ben hallemedim, kallemedim seni sünnete zorla dahil ediyorum. Sünnet evinden aldığın bahşişle geçineceksin. Ben sana ayrıca para veremem. Beni sömürdün yeter lan.
Lan çakal, sen fenli sünnetçi ayaklarda yüzlük banknotları cebe indir. Sahibi yastığın altından bir kemik atar gibi beşlik onluk ha, kapak bu sünnet işini. Böyle bir şey var mı be? Allah Allah.
Kardeşim, ben parayı çocuğun çükünü kestiğim için alıyorum. Gerçi hokkabaz olsa da alacağım, olmasa da alacağım. Olmazsa daha rahat alacağım.
Lan hokkabaz olmasa babaya Alacağım be. Sen şak kesiyorsun, işin bitiyor. Asıl iş o zaman başlıyor. O çocuğu susturacağım diye benim anam ağlıyor be. Hele bir de o geçen de kestiğin çocuk var ya hani hastanede yatan. Ulan o çocuğu ne biçim kestinse çocuğa iki saat
Hırsız bir saç.
ama susturamadın. Bu yüzden benim senden daha çok para almam lazım. Hadi ben mangal gönüllüyüm. Bir yirmi beşle razı oluyorum be.
La şaktabanlık yapma Suavi. Beş kuruş da para vermem. Yahu git kendine bir dükkan aç. Kapısının altına harflerle şöyle bir hokkabaz Suavi yaz. <laughs>
Ulan. Milli hokkabaz abi be. Amsterdam'da çıktım ben be.
Ananın Amsterdam'ına kadar yolun var Suavi. Ben artık Suavi'siz sünnetler düşünüyorum. Defol! İyi günler efendim.
İyi günler.
İyi günler hanımefendi. İyi günler beyefendi. Şöyle buyurun. Buyursunlar efendim. Buyursunlar.
Şey için geldik.
Malum sünnet için geldik.
Doğru yere geldiniz.
Gazete ilanınızı gördük Zekai Baba diye.
Zihni zihni.
Evet.
Zihni Baba diye, fenli sünnetçi olarak.
Fenniyimdir.
Bu mu?
İlanınızda bugün sünnet, yarın bisiklet demişsiniz. Gerçekten çocuk ertesi gün bisiklete binebiliyor mu?
Tabii.
Tabi tabi babası binebilir.
Ya binemez olur mu efendim?
Efendim?
Binemez gazete yazar mıyız? Bisikleti varsa kesinlikle binebilir.
Bisikleti siz vermiyor musunuz?
Anlamadım.
Gazete ilanınızda bugün sünnet, yarın bisiklet demişsiniz ya. Biz de hediyeli sünnet diye düşündük, tercih edelim dedik.
Yahu biz bisiklet falan vermiyoruz hanımefendi. Biz sünnetçiyiz. Şak kesin.
Bugün sünnet demişsiniz, biz de bisiklet vereceksiniz diye anladık. Ben sana dedim, biz yanlış anladık. Hem sünnet yapıp hem bisiklet verecek halleri yok. Bisiklet sünnetten pahalı. Sünnet kaç kuruş ki şunun şurasında. Öyle değil mi beyefendi?
Aynen öyle beyefendi. Biz sünnetçiyiz. Şak kesin.
Bugün sünnet, yarın bisiklet nesi oluyor?
Biz onunla şunu demek istiyoruz hanımefendi. Biz o kadar fenli sünnet yaparız ki çocuk ertesi gün bisiklete binebilecek kadar sıhhatli olur. Ayağa kalkar, koşar, oynar. E ne yaparsa yapar. E zaten yaz ilanlarımızı da bugün sünnet, yarın deniz diye veririz. E hoş, yazları da çocuklara deniz hediye edecek halimiz yok.
Bugün sünnet, yarın bisikletmiş.
Allah.
Ulan bu zihni bisikletle çocuğu dört kolluya bindirir. Bugün sünnet, akşamüstü cennet be.
Allah salak konuşma, defolup gitsene sen.
Paramı almadan şuradan şuraya gitmem zihni.
Yahu tamam sus, sonra konuşuruz. Evet hanımefendi, kısmetse ne tarih düşünüyorsunuz?
Biz oğlanı bisiklet diye kandırdık. Bu durumda ne yapıyoruz Şakir?
Ne yapacağız sevgilim? Bisikleti vermediler diye sünnetten vazgeçecek halimiz Yok. Bir bakalım anlayalım bu sünnet kaç oluyor.
Ayrıca amcalarından biri ona bisiklet alır, olur biter.
O kadar çok amcaları yok.
Şimdi mevcut amcalar içinden birinin bisiklet alması sağlanır efendim. Bu işin bir hafta öncesi kulisi yapılır. Sünnet davetiyesi bizzat götürülür, oturulur, bir çay kahve içilir. Çocuğun şiddetle bisiklet istediği. Hatta geçen gece rüyasında amcasının ona bir yarış bisikleti aldığı anlatılır. Amca bisiklet almak zorunda kalır. Bu işin son on beş günde bir kamuoyu yoklaması ve son bir ayda şiddetli bir propagandası gerekir.
Kaç oluyor yani bu sünnet?
Şimdi önce muayene etmem gerek, kanama testi yapmam gerek. Sünnete engel bir durum var, buna bakılacak. Ancak bunlar pek bir şey tutmaz.
Kim bir şey tutar, ne ne kadar tutar?
Evde mi olacak?
Gayet tabii.
Hayır canım, bir yer tutulacak herhalde.
Hayır sevgilim, hiçbir yer tutulmayacak, tamamen evde olacak.
Şakir.